İsmim Yasemin Tutuş, fizik öğretmeniyim. AYSİMA Akademi'nin kurucu müdürüyüm. Yeni şubemizi açıyoruz. Biz üç yıl önce AYSİMA Akademi'yi kurma kararı aldık. on beş yıllık eğitim tecrübemizle beraber Ali Tutuş ile birlikte AYSİMA Akademi'yi kurduk. Bugün ise yeni yerimizde daha geniş, daha kapsamlı ve daha güçlü kadromuzla beraber birlikteyiz. Lise gruplarına hitap ediyoruz. Lise birden mezun grubuna kadar tüm öğrencilerimizi ağırlıyoruz. beş ana branşımız bulunmakta. Fizik, kimya, biyoloji, matematik ve Türk Dili Edebiyatı olmak üzere. Birimiz e, Saltak Eski Milli Eğitim'in hemen arkasında. E, öğrencilerimiz konumdan da çok rahat yerimizi bulabilirler. E, aynı zamanda Q R kodumuzla da yerimizi tespit edebilirler. E, ben kendimi öncelikle ön plana çıkarmak istiyorum bu noktada. Ben eğitime aşık bir insanım, öğretmenliğe aşık bir insanım. Öncelikle öğrenciyi sevmeniz gerekiyor, öğrenciye değer vermeniz gerekiyor. Bizim kursumuzdaki en büyük ayrıcalıklardan biri de bu. Öğrenciye değer vermek, öğrenci merkezli hareket etmek, sınıfına bakmaksızın, lisesine bakmaksızın her öğrenciye hitap etmek. Yani kısacası onlara dokunmaktır. Zaten bizim şey, kapasitemiz çok fazla yoğun bir kapasitemiz yok bizim. Amacımız burada şu: az öğrenciye daha iyi hizmet vermek. Sınıflarımız altı ve on iki kişilik şekilde. Biz bu şekilde az öğrenciye daha iyi hitap edip onların seviyelerine uygun şekilde ayırıp onları en iyi noktaya ulaştırmak.